Amerika'da tırnak yaparak Mercedes G kasa alıyorum hem de bir ayda. Evet, bunu nasıl yaptığımı şimdi size anlatacağım. Dedim ki bu kadar yapıyorum, neden bunu videoya çekip sizlerle de paylaşmayayım. Hem sizlere de fikir olsun diye. Ben her müşteri için 2000 dolar kapora alıyorum ve geldiklerinde eğer oje renklerini çok uzun süre seçerlerse 500 dolar daha ücrete ekliyorum. Ve bu gayet normal bir şey burada çünkü benim zamanım çok değerli ve oje rengini hemen seçmesi gerekiyor. Öyle uzun uzun düşünemez. Yani ben de dedim ki neden bu paralarla bir Mercedes G kasa almıyorum öyle cart curt edeceğime. Bugün Mercedes, yarın Tesla. <laughs> Ve bunu böyle sizlerle de paylaşmak istedim kızlar. Türkiye'de şu an tırnak yaparak neler alınıyor gerçekten bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Çünkü burada tırnak yaparak istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde. Ben evimde çalıştığım için kesinlikle iş için başka bir yere çıkmıyorum. Çünkü evimde çalışıyorum. Herkes benim ayağıma gelsin. Ben niye onların ayağına gidiyorum? Her müşteri bana taksit ödüyor gibi düşünüyorum. Çünkü ben işimi severek yaptığım için kesinlikle bunu bir iş olarak görmüyorum. Hobi olarak görüyorum. Ve Mercedes G kasa benim için bir araba değil, benim için bir hobi. İzlediğiniz için teşekkürler.